MR füzyon biyopsi nedir? MR füzyon biyopsi daha önceden PSA yüksekliği olan hastalarda diğer hastalıklar ekarte edildikten sonra prostat kanserini de ekarte etmek için biyopsi yapılması gereksiniminden bahsetmiştik. MR füzyon biyopsi özetle prostat kanseri atlama ihtimalimizi minimize eden bir görüntüleme yöntemi. Bunu yeni nesil MR'larla ultrason görüntüsünü çakıştırarak ameliyathane ortamında hedefe yönelik biyopsi alarak yapmaktayız ve böylece kanseri, özellikle yüksek riskli kanseri atlama ihtimalimiz minimize olmakta. Onun haricinde de böylece daha kesin tanılar koyabilmekte ve tekrarlayan biyopsi girişimlerini azaltmakta. Yani kısaca MR füzyon biyopsi hedefe yönelik biyopsi diye de isimlendiriliyor. Kör dalış mantığından bizi çıkaran ve hedefe odaklanmamızı sağlayan bir teknolojik enstrüman.